Çin ekonomisi resmi verilerini gösterdiğinden daha mı hızlı yavaşlıyor? New York Times gazetesi Çin'deki ekonomik verilerin kasıtlı olarak değiştirildiğini iddia etti.
Çin'den gelen son büyüme verileri dünyanın ikinci büyük ekonomisinin hızla yavaşladığını gösteriyor. Çin'in büyüme hızı 2011'in ilk çeyreğinde %9,8 iken büyüme 2012'nin ilk çeyreğinde 8,1'e geriledi. Makro veriler ekonominin net yavaşladığını teyit ediyor. Ancak New York Times, Çin ekonomisindeki yavaşlamanın aksettirildiğinden daha derin olabileceğini yazdı. Buna göre ülkenin önde gelen iş adamları ve batılı ekonomistler verilerin kasıtlı olarak değiştirildiğini iddia etti. Uluslararası ve Çin yatırımcılar, Çin'de toplanan ve açıklanan verilerin güvenilir olmaması sebebiyle elektrik tüketim verilerini daha sağlam bir gösterge kabul ediyor. Son dönemde elektrik üretiminde kullanılan kömür stoklarının artması ise ülkenin bazı bölgelerinde daha az enerji tüketildiğine işaret ediyor. Yerel ve bölgesel hükümet yetkilileri de azalan enerji tüketimini saklamaya çalışıyor. Pekin'den terfi bekleyen yetkililer de gerçek kömür tüketim istatistiklerini merkezi yönetime rapor etmemeleri için santrallere baskı yapıyor. Uzmanlar enerji tüketim verisinin yanında üretim, şirket gelirleri ve toplanan vergilerinde olduğundan daha yüksek yansıtıldığını ifade ediyor.